Göklerin tabakaları, felek, cüzler, hareketler ve yönleri, semavi cisimlerin kısaca mahiyeti. Ey aziz, astronomi alimleri diyorlar ki, Cenab-ı Hak felekleri ve toprağa varıncaya kadar dört unsuru yani anasırı erbayı, yaprak tabakaları gibi küreler halinde iç içe büyüklerini ve küçüklerini her taraftan sarıp boşluk kalmamak üzere bir küre halinde cisimler alemini büyük bir düzen ve hikmet üzere yaratmıştır. Çoğu Müslüman bilim alimleri ve din alimleri felekler ve anasır-ı erbaanın durumunun böyle olduğunu kabul etmişlerdir. Felekler yani gökler bir soğan tabakaları gibi birleşmiş ve dokuz tabaka olarak bir top şekline girmiştir ki bunlara ecram-ı aliyat ve ecram-ı erisiyat denilir. Feleklerden yani göklerden sonra alemin merkezine doğru dört tabaka halinde ateş, hava, su ve toprak vardır. Göklerin en büyüğü Atlas feleğidir. Cihanı her taraftan saran bu felek, zamanların bilinmesine yardımcı olur. O, diğer gökleri kendi hakimiyeti altına almış, yirmi dört saatte bir kez yıldız ve gezegenlerle birlikte doğudan batıya doğru döner. Geri kalan diğer felekler yani gökler, Atlas feleğine bağlı olarak dönerler. Dokuz feleklerin en sonuncusu Ay'dır. Ay feleği gökteki boşluğu, dünyayı, ikisi arasında olanları her taraftan sarmış, anasırı erbaa kendi sırasına uygun olarak ay feleğinin altında yer almıştır. Her hal ve durumda çevreleyen taraf üst, alemin merkezine doğru olan taraf ise alt kabul edilir. Ayakta duran bir kimsenin başı ay feleğinin tarafına, ayakları ise alemin merkezi tarafınadır. Dokuz felek ve onun içinde bulunanlar saf ve şeffaf bir haldedirler. Öyle ki bu parlaklıkları bazen çok olur ve bu çokluk sebebiyle onlara bazen billuri, cimadi, abi isimleri verilmiştir. Gökler ile dört unsur arasında sadece boşluk veya fazlalık olmadığı hususunda ilim adamları görüş birliğine varmışlardır. Ancak büyük felek ötesi için eski bilginler cisim olmayan uzak bir varlık. Kelam alimleri ise var zannedilen uzaklık olarak adlandırmış ve izahına da böyle yapmışlardır. Dokuz feleklerin belirlenmesi göklerdeki hadiselerin izahı hususunda yeterli olmamıştır. Çünkü astronomi bilginleri yedi gezegenin devir ve hareketlerinin araştırmasını yaparken onlar da çeşitli değişmelerin bulunduğunu müşahede etmişlerdir. Mesela Gezegen seyrini normal olarak düz yaparken aniden yavaşlayıp hatta durakladığını, bazen hızlandığını ve bazen de geriye döndüğünü, zaman zaman ışıklarının azalıp arttığını, bazen yere olan uzaklıklarının azalıp çoğaldığını, ay ve güneş tutulmalarının her zaman tam olmayıp bazen yarım olduğunu görmüşlerdir. Bunun içinde külli feleklerin içinde arza şamil olan veyahut da olmayan, kutup ve merkezleri aynı veya değişik, kalınlık ve incelik bakımından aynen veya değişik olmak üzere türlü şekillerde küçük, cüz'i feleklerin varlığını kabul etmek lüzumunu hissetmişlerdir. Bu küçük felekleri bir bedenin azaları gibi kabul etmişler, ikinci felek veya tedvir feleği gibi isimler vermişlerdir. Kısaca ifade edecek olursak, biz kainatı yoktan var eden ve ona şekillerin en güzelini veren Cenab-ı Hakk'ın şeriat ve hikmetinin incelik ve derinliğini düşünmek, bu konudaki ilmi öğrenmek isteyenlere bildirmek, kendilerine feleklerin cüzlerini vehmetmeyi kolaylaştırıp görünmeyenleri bu görünenler gibi izah etmek ve gözler önüne sererek canlandırmak için feleklerin şekillerini umumi olarak burada kısaca tasvire çalıştık. Bundan sonra feleklerin en dıştakinden başlamak üzere dokuz feleğin sonra dört unsuru anlatıp topraktan kendine gelerek Rabbini bulması için yukarıdan aşağıya doğru izaha çalıştık.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.